Eski Mısır'daki inanışa göre yaşam, beden ve ruh olmak üzere iki kısımdan oluşur. Ruh bedeni terk ettikten sonra yeryüzüne yeniden gelişinde bedenini tekrar kullanılabilmesi için onu muhafaza etmek gerekir. Ölünün vücudu şarap ve baharatla yıkanır. Mumyalamayı yapan ilk önce uzun bir çengel kullanarak dikkatlice beyni çıkartır. Sonra karından derince bir şekilde içeriye doğru keserler ve iç organları dışarı alırlar. Mumyalama işlemi sırasında kalp çıkarılmaz. Çünkü kalp ile düşündüklerine dair bir inanış vardır. Çıkarılan organlar kanope adı verilen çömlek veya vazolara konulur. Bu vazolar daha sonra mumya ile birlikte gömülecektir. İç organların çıkartılmasının ardından tuz benzeri bir madde olan natron ile ölünün içi doldurulur ve ölü yanlamasına yatırılır. Böylelikle vücut içinde kalan sıvılar dışarı akar, mumyalama işlemi için vücudun tamamen kurumuş olması gerekmektedir. Ölünün iyice kuruması için 40 gün bekletilir ve 40 gün sonra ceset iyice büzüşmüş olur. Bu aşamada vücudun içi ve dışı güzel kokulu yağ ve baharatlarla yıkanır. Daha sonra mumyanın başı keten kumaşlar ile sımsıkı sarılır ve değerli takılar takılır. Vücudun keten kumaşlar ile tamamen sarılması bittikten sonra ölen kişinin yüz kısmı bir maske ile örtülür. Maskelenen mumya yaldızla kaplanmış tahta bir tabuta yerleştirilerek lahitlere konur. Antik Mısır'da insanlardan ziyade hayvanlar da mumyalanıyordu. Mısır'da 8 milyondan fazla mumyalanmış hayvan bulunmuştur. Mumyalama tekniğinin tarihi eski Mısır dönemine kadar uzanmaktadır. Bulunan ilk mumya örneklerinin M.Ö. 15. yüzyıla ait olduğu belirtilmektedir. Mısırlılar için ölümden sonra da bedenin muhafazası oldukça önemli olmuştur. İlk dönemlerde cesetlerin bele kadar kuma gömülerek çürümeden korunmasına çalışılmıştır. Fakat zamanla hırsızlık gibi durumlar sebebiyle kapalı mezarlar yapılmaya başlanmıştır. Oda şeklindeki bu mezarlara ölüler eşyalarıyla gömülmüştür fakat çürümenin önüne geçilememiştir. Bu durumda mumyacılığın ortaya çıkması neden olmuştur. Bilinen en eski mumyalar krallara aittir. Zaman içerisinde asiller ve halk da mumyalanmıştır. Mısır'da mumyacılık tarihine bakıldığında önemli Mısır krallarının mumyalarına rastlanılmaktadır. Binlerce yıl sonra bulunan bu mumyalar yalnızca mumyacılığın bilimsel yönünü yansıtmamakta, mevcut dönemin siyasi ve sosyal durumunu da aydınlatmaktadır. Bilinen en ünlü mumyalara örnek olarak iki önemli ismi verebiliriz. Bu isimlerden ilki Kraliçe Hatşepsut'tur. Kraliçe Hatşepsut, bilinen tek kadın firavun olarak Mısır tarihinde önemli bir yere sahiptir. Milattan önce 1458 yılından günümüze ulaşan bu mumya 1903 yılında Krallar Vadisi'nde bulunmuştur. Ünü oldukça büyük olan diğer isim ise Tutankamon'dur. Tutankamon'un mumyası yaklaşık 85 yıl önce Krallar Vadisi'nde bulunmuştur.
Milattan önce 1323 yılına kadar hükümdar olan Firavun'un mezarından çıkanlar günümüzde Kahire Müzesi'nde sergilenmektedir. Mumyacılık ve mumyalar sosyal bilimlerin yanı sıra insan bedeni üzerindeki değişimler, ölümden sonra bedenin çürümemesi için kullanılan maddeler itibariyle bilim tarihi açısından da önemli bir araştırma konusu olmuştur. Günümüzde DNA testi sayesinde kimlikleri tespit edilebilen mumyalar, dönemlerinin kültürel mirasını da bugüne ulaştırmaktadır. Bu tarz videoların devamı için videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.